Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremden olumsuz etkilenen Şazibey Balık Pazarı bir Eylül'de başlayacak olan balık sezonuna hazırlanıyor. Birçok vatandaş tarafından yıkıldı olarak bilinen Şazibey Balık Pazarı'nda sayılı esnaf yaralarını sarmaya çalışıyor.
İşte bize depremden dolayı işte kapalıydı şimdi işte. Burası daha yıkılmadı. Hala faaliyet yapıyor. Bize şu an çalışma yapıyoruz. bir Eylül'de inşallah balık yerimiz yine açılacak. Yani başlayacağız yani, yıkılmadı buralar. Şu an faaliyet yapıyoruz yavaş yavaş. Komşularımız da hepsi yavaş yavaş gelecek işte tek tek. Eksiklerimizi gideriyoruz şu an. Hamsi, istavrit, çupra, levrek vesaire bütün çeşitlerimiz gelecektir, mevcuttur yani. Herkes açılacak yani burada balıkçılarımız.
Kahramanmaraş'ın balık ihtiyacının karşılanması noktasında önemli yeri olan Şazibey Balık Pazarı, sezonun açılmasıyla eski günlerine dönmesi bekleniyor.
Deprem olduktan sonra e, buranın ne zaman suyu verildi, elektriği verildi, ilk günden beri açığız hala da. E, Maraş halkına hizmet etmeye devam ediyoruz. Bırakıp da gitmedik yani memleketimizi. E, vatandaş buranın yıkıldı olarak biliyor ama hala devam ediyoruz yani. Bura yıkılmadı, herhangi bir şey yok. E, ne, ne zaman bir karar verileceği de şu an için belli değil. O yüzden e, elimizden geldiği kadar burayı ayakta tutmaya devam ede- edeceğiz.
Esnaflar konuyu Aksu Haber mikrofonlarına değerlendirdi.
Sezon itibariyle küçük balığımız yok. E, doğal balıklar gelmiyor. Sadece e, yetiştirme balıklar, kültür balığı geliyor. Çupradır, levrektir, alabalık, somon. Bunlar geliyor. E, doğal olarak bizim barajlarımızdan geliyor. Sazan balığımız var, et balığı var. Bunlarla devam ediyoruz şu an için.
Yani binalar yıkıldı. Kimse kalmadı. Ama yine de vatandaşımız tercih ediyor bu balık pazarını, balık halini. İnşallah iyi olacak. Balık hayattır, sağlıktır, sıhhattır yani. Vatandaşlarımızın yani tüketmesini gönlümüzden arz ediyoruz. Buranın müşterilerinin birçoğu e, rahmetli oldu. Yoksa e, Maraş'ta balık kültürü var. Yani buralarda hasar almayan bir yer burası var. E çünkü tek katlı, üstü çatı. Ama işte insanlarımız, buranın müşterileri rahmetli olunca buraya pek, bir de yaz günü ama kışın inşallah canlı olacak. İnşallah bekliyoruz vatandaşlarımızı.
Biz yaklaşık olarak depremden bir, bir buçuk ay sonra e, belediyemizin çağrısıyla biz kendi dükkanlarımıza geldik. Biliyorsunuz avlama yasağı da vardı e, Nisan bir itibarıyla. E, avlama sezonu da dokuzuncu ayın birinde Eylül itibariyle açılacak. Şu an için e, biz e, kendi belediyemizin vermiş olduğu eski kullanmış olduğumuz iş yerlerinde hizmet vermekteyiz. Bir iki esnaf. Onun dışında esnaflar da inşallah e, sezonla beraber gelecek. Bazı kısımları e, balık pazarının zarar görse de iki üç arkadaş açık e, pazarda. Depremden sonra e, bazı esnaflar e, Maraş dışına, e, diğer illere taşındı e, balıkçı esnaflarından. Bazıları da kapattı. Şu an e, topu topu iki üç esnaf faaliyet göstermektedir. Bunların yarısı e, geri dönmez muhtemelen çünkü dükkanlar boş. Diğer geri yarı, e, yarısı da e, muhtemelen bir beş altı esnaf Maraş'ta hizmet verir. Görüken o şu an için. Gönül ister ki Maraş'ın tamamı da balık sektörü olsun. Biz balıkçı camiası olarak elimizden gelen her şeyi kendimiz yapıyoruz. Şu an için dışarı giden esnaflar dönmedi. İnşallah dönerler diyoruz.